Aşağıda verilen A B C eşkenar üçgeni B köşesi etrafında ve saat yönünde seksen derece döndürülerek A üstü B C üstü üçgeni elde ediliyor. Buna göre A üstü C C üstü eşittir X kaç derecedir? Evet. seksen derece döndürüldüğü için B C kenarı B C e, üssü boyunca seksen derece yol aldı. Şu açımız seksen derece olacaktır. A üstü B C üstü açımız da altmış derecedir. Benim burada e, A üstü B, B C birbirine eşittir. A üstü B C bir ikizkenar üçgendir. Tepesi yüz kırk ise tabanlar birbirine eşit yirmi derece ve yirmi derece gelir. Benim aynı zamanda B C ile B C üssü doğru parçası da eşittir. O zaman burada C üstü B C bir ikizkenar üçgendir. Tepesi seksen ise tabanlar birbirine eşit ve elli derecedir. B C üstü elli ise B C C üstü de ellidir. yirmi artı x elli ise buradaki x açısına otuz derece gelir. Cevap Ceyhan.